Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ben Metehan. Bugün yine abimle beraber Roblox'ta bu sefer çizim yapacağız. Evet, yapamayacağız.
Benim çizim şu an bayağı...
Bunlar yapmışlar. Ne yapıyor? Cadılar Bayramı. Bir aga hiç beğenmedim.
Ben bir yere girdim ama sen yok musun burada?
Ben varım şu an. Şey izliyorum, Cadılar Bayramı'nı.
Sen yoksun benim gördüğüm yerde şu an. Geçen sefer biz bunu oynamıştık. Bunlar galiba diğer rakipler de öyle giriyor. Herkese biri verip kendilerine yüksek veriyorlardı.
Bunlar nasıl Cadılar Bayramı oğlum?
Birinci yapmak için.
Bu ne? İlk baştaki güzelmiş. Keşke ona 5 ver. 5 ver.
Ben buna biri vereyim hemen, çok kötü. Sıfır verilmiyor mu acaba? Kazananlar. Adamın resmi yok mesela, kazandı.
Hangi adamı?
Owlman'in var mı?
Var.
Nerede, ben niye görmüyorum?
Allah.
Owlman'le Iron Man muhtemelen aynı ekip. Buradan şey yapmışlar. 5 vermişler birbirlerine. Ne çiziyoruz?
Tek boynuz. At.
Tek boynuz ne alaka?
Tek boynuzlu at mı yoksa sadece tek boynuz mu?
At mı acaba? Direkt ben boynuz çizer çıkacağım buradan.
Arkadaşlar bu arada dünyanın en iyi ressamı ben olabilirim. Ona göre izleyin yani.
Benim resmim bambaşka iyidir.
Abi bu at mı diyenleri duyar gibiyim.
Yani nasıl çizeceğim anlamadım. Direkt tek boynuz mu çizip bıraksam acaba? Ya at kafası da asla çizemem de bu arada.
Kaç. Dostum hemen eğitim vereyim sana. Ben mükemmel çiziyorum çünkü belki.
Ne, ben çizemiyorum beyler.
Alttan kalem çek.
Kalem alamamış. Kalem <laughs> almamışım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek boynuz adeta inanılmaz iyi oldu.
Çaktırma. Şöyle yap. Çok kalın oldu. Bunun inceliği var mı ya?
Buna yani kuyruk patlatıyorum.
Onayla.
Evet, bir de yele patlatıyorum şöyle. Tek boynuzlu at gerçekten gelip görse aşık olacak kalitede bir tek boynuzlu at oldu.
Şöyle.
Tek boynuzlu at da beyaz olur arkadaşlar, biliyorsunuz. Bilmeyeniniz varsa öğrensin hemen. Aa, bir de kanat koyayım. Kanat da oluyordu galiba, öyle hatırlıyorum.
Şöyle bir kafa yapısı.
Böyle bir kanat. Şöyle hemen tüyler.
Kulağı yapayım ama zannetmesinler.
Bunlar tüyler arkadaşlar.
At kafası yapmaktan var ya, asla anlamam bu arada ya.
Ben buraya iptal. Yanlış şeye basmışım.
Şöyle. Beyler benimki biraz geyik gibi oldu ama çaktırmayın.
Dünyanın en iyi tek boynuzlu atı oldu. Kanatlar falan o yakıyor adeta. Kanatların ucuna dokunuş atıyorum. Hemen. Şöyle, Allah çok büyük oldu. Dur geri al. Mart 30 saniye verdi ya.
Benimki rezalet oldu ama yapacak bir şey yok. Ben normalde çizemiyordum. Bilgisayarda hiç çizemem. Beyler bunu atmış gibi yapın ama, tamam mı?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyanın en iyi tek boynuzlu atı oldu. Kahverengi var mı?
Bu arada benimki... Bu arada at demiyor.
Ne de ağaç.
At demiyor. Tek boynuz diyor. Gayet iyi.
Ağaç patlatıyorum ki yemek yiyor anlarsınız. Ağzına bir tane yeşil şey ot vereyim. Oo, inanılmaz. Bu ne? Bir.
Bence de bir ne bu?
<laughs> Kardeşim tek boynuzlu atın yelesi beyaz olur.
Üstüne ne yazmışız?
Benimki her ne kadar siyah olsa da.
Buna puan vermiyorum.
Bak buraya kalp koymuş. Aynı Minecraft Build Battle'da Türk bayrağı yapıp Türk bayrağı ben bir verdim.
Puan verme buna. Puan verme.
Türk bayrağı yapan insanlar. Oo, bayağı iyi yapmış ha bir.
Bayağı iyi. Benim lan bu.
<laughs> Bu sen misin?
Evet.
Seninki bayağı iyi lan.
Ata tam benzetemedim kafayı da. Oğlum bak bunlar kesin o şeyler yine ya. Iron Man, Iron Man. Pezevenkler birbirine 1 verecek yine ya. 5 verecek. Birle bunları hemen.
Tamam, bunlar salak herhalde. Sen şimdi burada puan kazanınca sana ödül mü verirler? Niye bunlar? Nasıl?
5'e vereyim hemen.
Aga şuraya bak.
Ağaç mı yiyor seninki?
He, fena iyi ya.
<laughs> Kenardaki ne peki?
Kanadı.
Kanadı mı?
Evet, tek boynuzlu atların kanadı olmaz mı aga?
He, baba beni çok beğenmişler lan, şaka mı?
Ya aga bırak. Memes ne aga ya? Oo.
Memes meme değil lan demek ki. Ne bu, komiklik demek mi?
Değil meme. Meme var ya.
Tamam da bu niye İngilizce geldi mesela? Bunu nasıl çizebilirim ki oğlum ben?
Ne çizeceğimi bilmiyorum.
Hayır, bir kelime bile değil. Memes nasıl çizebilirim ki yani? Bir tane meme çizeyim ya.
Ben şey çizeceğim ya. Para yapabiliyor muyum? Gözlüklü sarı şey var ya. Meme değil ama yani ben meme bilmiyorum aga. Şey yapılabilir ha, troll surat.
Yani saçma bir şey çizeceğim ben de. Yine kalem çekmeyi çizmiyorum.
Evet, bu hiç iyi olmaz. Buraya bir bak ya. Ya şurayı da boya. Boyamaya da boşver.
Saçma bir yüz çiziyorum ama bakalım.
Lan.
Tamam ya, ben ne çizebilirim ki, saçma bir şey çizdim yüz gibi. Meme gibi bir şey işte, her şeye benziyor benim şu an. Yüze benzeyen garip bir şey.
Saç ekleyecektim, vazgeçtim. Benimkinin gözlükleri olmamış ki. <laughs> Benimki çok saçma bir şey var.
Benimki de öyle. Neden buraya başka ne çizebilirim ki anlamadım yani. Sıfır. Puan bile vermiyorum buna.
Anasını satayım, ben hep basıyorum ya.
Adamları birinci yapacaksın. Çizmiyorlar bir şey. Yarışma değil ya. Bu yüzden sevmiyorum bunu. Mesela baksana bu ne Allah aşkına? Yani bu yarışmadan zevk alıyor mu? Yani burada birinci olunca puan kasınca hediye mi veriyorlar?
Ne bileyim.
Bari alakalı bir şey çiz de puan verilsin.
Bunu sen mi çizdin?
Hayır. Bu fena değil. Buna vereyim mi 2? Tabii 5'in Memes'te 5 neye verilecek bilmiyorum. Bu benim.
Bu ne?
Saçma bir yüz gibi bir şey çizdim işte.
<laughs>
Bir tane surat vardı ya, troll. Onu çizmek yerine böyle saçma bir yüz yapayım dedim. Bu mu senin?
Yo, bu ne, bunu bilmiyorum. Böyle meme var mı? Ben meme de bilmiyorum. Buna 2 veriyorum.
Buna da 2 veriyorum aynen. Umarım senin değildir.
Değil. Ne var mı?
0. M yazmış. Koyun çizmiş anasını satayım. 0. Mime M M yazmış adam.
Ha, benimki bu. <laughs> Bu da çok saçma.
Rengi de emoji olmuş. 5 çakayım da.
Meme ne? Ben bilmiyorum oğlum meme ne yapabilirim ki?
Bence de saçma bir şeydi çıkan zaten. Ama iyi hak eden kazandı bu arada. İnsan mı?
İnsan çizeyim.
O zaman bir çöp adam çizeyim şuraya. Ben burada bir şey çizemem. Çizeceğim tek şey kalemi yine seçmeyi unuttum. Geri al. Böyle fırçayı şöyle yapsam.
Böyle yap bakalım.
Şöyle olmadı. Artı 30 saniye kim basıyor bu her seferinde ya? Beyler mükemmel bir insan çizdim.
Adamı ben burun çizmeyi unuttum. Rengi de kaybettim. Ne olacak bu?
Benim adamın kollar çok kötü oldu ya. Şuradan kolları var.
Adamın rengi değişti anasını satayım ya.
Benimki inanılmaz kötü oldu. <laughs>
Ben direkt çöp adam çizdim. Bu ne? Ne bu?
Niye bu?
Sıfır. Bunun için artı 30 saniye basıyor. 2,5 dakika ne bekliyoruz ya?
Değil mi?
Aa benimki. Ha, çöp adam.
Eline <laughs> sigara da koymuşsun.
Boş kalmasın dedim ya o kadar da bir şeyler yapayım dedim. Ayakkabı falan çizmeyi düşünüyordum, en son bunu yaptım. Fena değil, buna 2 vereyim ben. Yani kötü, benden kötü bu arada, onu da ileteyim yani. Ama bir şey çizdiği için 2 veriyorum, adaletliyimdir her zaman. Bunu anlamadım, ben de 1 veriyorum. Altı burun gibi bunun, fark ettin mi? Tek gözlü ağlayan bir şey mi yapmaya çalıştı acaba?
I love her.
1 puan vermeyeceğim buna.
<laughs> Benim kola bak.
Fena değil, 5 çekeyim şuna.
Rengi değişti. Aynı rengi bulamadım. <laughs>
Aynen. I love her.
Aga benim ilk işte olmuyor oluşum şaka mı?
Aa ben varım lan.
Peki.
Hak etti bu arada, bu kazanmayı hak etti. Sen hep 10 alıyorsun, 3. olmuyorsun, 4.
Ya nasıl 10 alabilirim aga?
oluyorsun.
Ben gayet iyiydi ya. Seninkinden iyiydi oğlum benimkisi.
Düzgün bir şey gelirse artık. Kendi portresi ne oğlum? Biz yanlış yere mi girdik ya?
Ne? Ne demek bu? Yo, doğru yere gidiyor.
Sen İngilizce girdin bence.
Biz bir şeyler işte.
Tamam işte kendini çizeceksin. Saçma salak bir tane kadın çizeyim ben o zaman. Kim bilebilir ki ne olduğunu. Rengi değiştirin. Evet. Siyah rengi nasıl geçeceğim? Dudak yapamıyorum ya.
Şu an biliyorum aynı Mona Lisa ama. Evet. Şu an Mona Lisa oldu.
Eyvah dudak.
Arkadaşlar bunlar kaşları. Oğlum oyun bitmiş.
<laughs> Benim resmin kötülüğünü yakala şimdi ya.
<laughs>
Dudak çizemedim bir saat.
Ben misin?
Evet.
<laughs> Harika.
Şeyler mouse'dan çizemiyorum ya.
Ha bu benim.
5 çekeyim yine.
<laughs> Mona Lisa.
<laughs>
Mona Lisa'yı yanına koyacağım. Ben bir fark göremiyorum.
Aynısı.
Ben bir fark göremiyorum bu arada.
Aynısı. Aynısı. Da Vinci görse der ki aynısını çizmiş.
Yeter be, her yere kalp, her yere kalp.
Buna puan vermeyeceğim. Bunlar çizgi çizmeyi bilmiyorlar, fark ettin mi?
Oğlum Da Vinci görse beni yanına çırak olarak alırdı ki Da Vinci mi çizdi Mona Lisa'yı onu da bilmiyorum ama ooo iyiymiş, 3 verdim.
Buna hak ettiği için 5 vereceğim buna Metehan.
Bu ne? 1.
Buna puan bile vermiyorum. Bu ne anasını satayım. Verme artık.
Oğlum alışmış. Evcil hayvan var 100 liraya. Acaba bunlar için falan mı birinci olmak? Oo.
Fena değil, bu da iyi. Buna 3 vereceğim.
3 veriyorum.
Az önceki 5 daha iyiydi. Bu saçını kesmiş çizmeyi unut. Hak etti. Ben yine üçüncüyüm.
Ya oğlum sen nasıl üçüncüsün ya?
<laughs>
Seninki çok kötü.
Harbi kötüydü bu arada. Bu niye öyle oldu?
Ben yine 10 almışım.
Bulutlar. Bulut. Okey. Ama nasıl bir bulut çizsem acaba?
Arkayı komple mavi nasıl yapıyorduk lan?
Şu alttaki fırçaya basınca oluyor.
Onu onaylı. Ama rengi siyah oldu bunun.
Seç önce rengi seçeceksin. Nasıl diyeyim? Arka arkaya bulut yaptık, tek bulut oldu. Yine rezalet bir bulut keyfi yaptık.
Ben çizdim bakalım bir şey. Aa, benimki geldi lan.
Siyah. Etrafını siyahla çizmek yerine şey yapabilirdim. Griyle.
Bu benimki bu arada.
Yani insan mı çizdin oraya?
Kötü. Puan bile vermiyorum.
Bir tane adam çizdi ya hemen. Hemen koy arkaya. Sıfır anasını. Bulutlara bak.
Benimki adamın saçlarını bulut gibi gösterip yağmurlu bir şey yapmaya çalıştım. Bu ne mesela?
Ya az önce bundan oyun kazandı ya, o yüzden.
Aa, bu fena değil. 2 vereyim buna. Yani 1 gibi. Çok kötü.
Ben iki verdim.
Ya yeter lan. 0. Puan vermeyeceğim.
Bunlar az önce bunlar öğrenmişler bir tane şey çizmeyi.
Aynı şey.
İnsan da herhalde denk geldi oraya. Aynı şeyi çizip arkaya başka bir şey ekliyorlar. Buna mesela puan vermiyorum.
Bunu da vermiyorum. Sen değilsin değil mi bu? Hadi yukarıdakiler bulut. Alttaki ne mesela? Çim mi?
Daha galiba.
Ağaç mı acaba? Umarım dağ değildir.
Daha bu benim. Oğlum güzel olmuş lan aslında.
Bu mu senin?
Birkaç tane bulut ekleseymişim iyiymiş lan.
Yani 1,5 dakikada bunu mu çizdin?
Oğlum bitiyor hemen, <laughs> ne yapayım. Yalnız arka taraf beyazdı benim. Niye bu renge geldi onu anlayamadım.
Tam bakayım var mı senin işte?
Uuu baba birinci oldu bro.
Birincisin lan. Bu arada üçüncü olan adam hak etmişti, ben sana söyleyeyim. Bana 11 puan vermişler.
Üçüncü olan adam bulutlar iyi değil kardeşim.
Gayet iyiydi bu arada.
Benimkiler harika.
Demek ki bir tane daha eklesen.
Baba çak çak çak. Oğlum ben o kadar renkler beyazdı. Niye öyle oldu anlamadım. Bilsem bu kadar güzel gözükeceğini birkaç tane daha koyardım. Evet arkadaşlar, bu bölümün resim çizimi biliyorsunuz.
Evet.
Gördüğünüz gibi aynı Picasso tarzı, Leonardo da Vinci tarzı resim çizdik arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı.
Aa, şeker şeker. Şunu da çizek lan.
Ben bir çizelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.